Gittiğin yerde çiçeklere kapılsa da kalbin, sılandaki baharı unutma sakın. Yarım kalmaz insan, yarım bırakılır, yaralı bırakılır, yarı yolda bırakılır. Ne uzaksa ona hasret işte, gelmeyene gidenim. Bilir misin, bazen öyle geliyorsun ki aklıma, bıçağın bıçağı bilediği gibi, bazen öyle özlüyorum ki seni, o bıçağın içime işlediği gibi.
Şu an Avusturya gümrüğüne geldik. Biraz trafik var. Galiba bir kaza olmuş. Şu an bekliyoruz. 2-3 dakika oldu geleli. Hayırlı yolculuklar İzin Yolu ailesi.
Merhaba İzin Yolu ailesi. Şu an Kapıkule'ye giriş yapıyoruz. Sınırda yoğunluk yok. Bize sadece testiniz var mı diye sordular. Evrak falan istemediler. Direkt geçiş yaptılar. Merhaba İzin Yolu ailesi. Şu an Bulgaristan gümrüğüne giriyoruz. 4-5 araba var. Bize korona testiyle ilgili hiçbir soru sormadılar. Şu an yönümüz Almanya istikameti. Türkiye'den Bulgaristan'a girişimiz. Arama yapmadılar. Sadece sordular tütün ve ürünleri var mı diye. Biz de yok dedik ve aramadılar. Yalnız şöyle bir şey yapıyorlar. Tek kişi olan arabalarda daha çok arama olanağı yüksek. Öyle kişileri arıyorlar. Teşekkürler. Bulgaristan çıkışında Vignet kontrol noktası var. Orada Vignetlerinizi kontrol ediyorlar. Dikkat edelim, bekletiyorlar birazcık.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Sırp kapısına yaklaştım ama burada bir kuyruk var. Gelen arkadaşlara bildirmek istiyorum. Bayağı bir kuyruk var burada şu anda. Beklemedeyiz. Pek de trafik akacak gibi de değil. Şöyle göstereyim. Yollar açık. Yollarda bir sorun yok. Sadece şimdi bu sınıra geldiğimiz zaman bir bekleme başladı. Ne kadar bekleyeceğim bilmiyorum. Son kuyrukta benim. Şöyle göstereyim. Ama Google Map'te gördüğüm kadarıyla bayağı bir kırmızı gösteriyor. Durmuş bir vaziyette. İleride birkaç korna sesleri de var. Gelişmelerden yine haberdar ederim. Teşekkürler.
Arkadaşlar şimdi Almanya Avusturya gümrüğünü geçtim. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir kontrol falan da yok. Zaten her yer sakin. Hadi iyi akşamlar hepinize. Da Avusturya Macaristan gümrüğündeyim. Gayet sakin, her şey yolunda. Herkese iyi yolculuklar.
İyi günler. İzin Yolu ailesi. Şu an OMV benzinliğinden yakıtımızı aldık. Belgrad istikametine doğru gidiyoruz. Novi Sad Belgrad istikameti. Hava çok güzel. Yollar bomboş. Yolda olan herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. İyi yolculuklar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Serbia'dan çıktım. Bulgaristan'a giriş yapıyorum. Serbia'da yine beni aradılar. Girişte de çıkışta da aradılar. Şu anda Bulgaristan'a yaklaştım. Yol açık, bir şey yok ama Sırbistan girişte de çıkışta da aradı beni. Şöyle teşekkür ederim, kapatıyorum.
Selamünaleyküm. Ben Hamburg'dan şimdi yolculuğa başladım. Ay, İskemar, Hendek. İnşallah yolum iyi gider. Herkese hayırlı yolculuk. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Şu anda Macaristan'dayım. Girişte biraz trafik yoğunluğu vardı ama şu anda sakinleşti. Sırp sınırına 77 kilometre falan var. Ben arkamdan öyle su mu döktürmedim. Kısmetse bu son gidiş. Yani kesin dönüş olacak. Kısmetse bakalım.
Sonra çatalın solundan devam edin.
Rötske sınır kapısına gelmek üzereyim. Tırlardan dolayı biraz yoğunluk var ama arabaların olduğu yer açık. 4 araba var. Arabada benden başka her yer full. Bakalım durdurup uğraştıracaklar mı? Sırplara da girdik hayırlısıyla. Herhangi bir arama falan yapmadılar. Direkt geç dediler. İnternet kartımı aldım şu anda o 5 euro olanlardan. Yola devam edeceğim. Herkese hayırlı yolculuklar.
Merhaba İzin Yolu ailesi. Şu anda Sıla yolculuğundayız. Bulgaristan gümrük kapısına girdik. Baba oğul bir Sıla yolculuğu yapıyoruz. Şu ana kadar genel bir yorum yapacağım. Fransa'dan Türkiye'ye bir yolculuktu. Almanya'dan Avusturya'ya geçişte bir kontrol oldu. Bir kontrol ettiler. Bir 10 dakika kadar sürdü. Ondan sonra hiçbir sıkıntı yaşamadık. Biraz Sırp girişte 30-40 dakika kadar bekledik. Birkaç araba sıkıntı yarattı. Bulgaristan'da 20 dakika kadar bekledik ve bagaj kontrolü oldu ve şu an geçtik. Allah'a şükür. Yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bulgaristan çıkış gümrüğünden video atarız.
Evet arkadaşlar, Sırp'a girdik. 3 euroya Lenor kart da aldık. Telefonlarımıza taktık. Şimdi devam ediyoruz.
Yollar bomboş. Hava da güzel. Yolda olan bütün arkadaşlara hayırlı yolculuklar.
Arkadaşlar 220 kilometrem kaldı da sınıra. Kısa bir bilgi vereyim. Igoumenitsa'da hiçbir kontrol olmadı. Sadece test yapıldı ve geç denildi. Yalnız gişelerde, otoban gişelerinde her defasında polis kontrol yapıyor. Her defasında o PCR kare kodunu istiyorlar. Baba ismini soruyorlar. Geç diyorlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yolculuğunuz iyi geçer inşallah. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Uykunuz geldi mi yana çekin, uyuyun. Tavsiye ederim. Zorlamayın kendinizi. 10 dakika geç gidin, temiz gidin. Yollar sakin. Benim Hamburg'dan başladığım yolculuk Zagreb'e 120 kilometre kaldı. Adapazarı Hendek'te yolculuk bitiyor inşallah. Yalnız gittiğim için beni her sene arabayı boşaltıyorlar. Bakalım bu sene gene boşaltacaklar mı? Yani Bulgarlar %99 beni boşaltıyorlar. Ben de bilmiyorum niye. Şansıma mı ne? Her sene arabayı boşaltıyorlar sağ olsunlar. Allah razı olsunlar. Onlar boşaltıyor, ben dolduruyorum. İşte böyle. Yolculuk iyi gidiyor şimdilik. Allah'a emanet olun. Yolunuz Allah'a açık olsun. Aman dikkat edin. Hele Bulgar'a çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdi bir saat, 2 saat önce bir şey anlatacağım. Benim benzinlikte durdum. Kahve alayım dedim. Gittim kahveyi aldım.
İyi akşamlar arkadaşlar. Sırbistan Macar sınırındayız. Biraz yoğunluk var. Yarım saat, 40 dakika veya bir saat bekleyebiliriz. Yolda olan arkadaşlara hayırlı yolculuklar.
Bulgar gümrüğüne de geldik şu anda. Şu ana kadar bir sıkıntı yok, herhangi bir arama da yok.
Şimdi Bulgaristan'a girdim. Girdiğimde bana bir fatura verdiler. Yani 100 olması gereken hız 60 olması gereken hız sınırında 100'le gittiğim için 40 fazlası için 105 euroya tekabül eden 210 levalık bir tane fatura verdiler. Ben de itiraz ettim. Çünkü bu faturanın nasıl oluştuğunu biliyorum. Sınır kapısına gelmeden önce 110'luk yolda 60'lık levhası koymuştu iki tane polis. Yani sadece rüşvet almak için oraya koymuşlar. Ellerinde de şey radarı, el radarı. Durdurdular beni neyse. Yani bu zaten 2 ay öncesinden oluyor. 2 ay önce buraya geldiğimde oluyor. Durdurdular beni. Dedi böyle böyle sen hızlı gidiyorsun dedim. Yani 110'luk yola birden pat diye 60 levhası zaten koyamazsın. Hadi koydun diyelim, sebep ne? Yani yolda çalışma yok, bir şey yok. Yok dedi, yani para ödemeden gidemezsin buradan. Neyse o zaman benden 100 euro istediler. Ben dedim o kadar yanımda yok. İşte neyse 20 euro mu 25 euro, 25 euro herhalde verdim. Neyse beni bıraktılar. Gittim, şimdi aynı şeyin faturası geliyor. İtiraz için başvurdum orada border'da. Bir şey yapamayız dediler. Bakalım ileride bir polis görürsem durdurup şey yapacağım. Şikayet dilekçemi vereceğim yani. Şimdi Bulgaristan'ın içerisindeyim. Sınıra yaklaşık 144 kilometre kaldı. Sınıra geldiğimde de video atacağım da şeyler hakkında. Gümrükler nasıl, boş mu dolu mu diye. Kısa bir şey masraflardan bahsedeyim. Şimdiye kadar olanlardan, hani genelde sordukları için. 9,5 euro Avusturya vinyeti alıyorsunuz. 16 euro Macaristan. Sırplarda toplamda 4,5, 4, 15 euro otoban parası ödüyorsunuz. Bulgar'da transit dediğiniz zaman 6 euro vinyet ödüyorsunuz. Toplam yani yol masraflarınız, otoban masraflarınız bu kadar.
Edirne Kapıkule'ye yaklaştık. Gördüğünüz gibi bir tır yoğunluğu var.
Edirne'de öyle bir yoğunluk yok görünüyor. Gördüğünüz gibi bomboş. Geçişlerde de öyle bir yoğunluk yok. Neredeyse hiç araba yok denilecek bir durumda. Ki hiç de yok maalesef. Çok şanslı bir gündeyiz demek.
300 metre sonra hedef.
Şu an Bulgaristan'a girmiş bulunmaktayız. Gümrükler gördüğünüz gibi boş. Tabii nasıl bir sürpriz bekliyor bilmiyoruz. Sadece iki araba var, bir yoğunluk yok.
Kız çıktı. Bu defa karşılıksız sevgiyi de o bekledi. Sevgisiz olarak bir kızın elinden tutmanın imkanı var mı delikanlılar?
Şu anda Bulgar gümrüğünü geçtim. Türkiye'den içeriye giriş yaptım. Herhangi bir sıkıntı yok. Yollar boş. Herhangi bir aramadan da geçmedik. Yani gayet rahat bir yolculuk oldu şimdiye kadar. Sadece tek sıkıntı işte Bulgar'da bir ceza muhabbetini şey yaptılar. Onun da zaten itiraz dilekçesini yazdırdım biraz önce. Verdik içeriye, bakalım ne olacak.
Regensburg'dan sonra Ştava yakalandık. Biraz gür sesim çıksın. Kurtuluş abi duyamamış sesimi. Bakalım hayırlısı, inşallah fazla bir kalabalık yoktur yolda. Şimdi iyi geliyor mu sesim Kurtuluş abi? Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah.
İşimizi yaptık. Şu anda geldim Türk gümrüğüne. 3 araba var önümde. O da biri gitti, kaldı 2. Yani kimse yok fazla, sakin.
Bulgar çıkışı, Sırp girişi. Sırbistan'a giriyoruz.
İleride gümrük, burası sadece ön giriş. Var yine birkaç araba mı? Yoksa yok mu?
Bilmiyorum, bakacağız.
Şu var iki. Şu siyahın arkasında. Kırmızı siyah.
Hangisi ya?
Şu şu şu. Ev yazıyor ya. Şunun arkası.
İki tane araba var sadece.
Selam arkadaşlar. Allah'a çok şükür biz Almanya'ya sağ salim geldik. Ufak bir kaza da atlatsak. Çok şükür bir şey olmadı. Ama arkadaşlar lütfen dikkat edin. Hızlı gitmeyin. Yoldaki olan tüm arkadaşlara selamlar. Allah'ım herkese kazasız belasız yolculuk nasip etsin. İyi günler. Burası Münih. Yollar sakindi zaten. Genelde hep. Herkese yolda yardımcı olan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Çok yardımcılar oldu. İnşallah bir dahakinde görüşürüz.
Tamam arkadaşlar. Yol durumundan biraz bilgi edeyim. Yollar çok iyi. İnşaat çok ama çok sakin. Polisler çok duruyor. Hele Türkiye'ye girmeden, Bulgar gümrüğüne girmeden orada duruyorlar. Çok yavaş gidin. Dikkat edin. Hemen bekliyorlar orada. Hemen şöyle yukarı çıktın mı lıp diye çekiyorlar. Öbür tarafta da durduruyorlar. Ben yavaş gittiğim için beni durdurmadılar ama önümdeki Alman plakasını durdular. O hızlı gidiyordu. Beni geçti. Aman dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yollar çok sakin. Gümrüklerde de kimse yok. Herkes evde. Tahminime göre. <laughs> Dışarı çıkma yasağı var ya. Ondandır. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. İnşaat var ama yollar sakin yani. Araba yok diyelim. Allah'a emanet olun. Yavaş yavaş gelin. Dikkat edin.
Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi Macaristan'ın başkenti olan Budapeşte'e girdik. Bir kahve molası yapalım dedik. Burada bekleyeceğiz, kahvemizi içeceğiz. Sonra tekrar yola devam edeceğiz. Gayet iyi geldik ama herhangi bir sıkıntımız olmadı. Testi de şu ana kadar hiç kimse sormadı. Belki Avusturya'ya girerken orada sorarlarsa testin sonucunu göstereceğiz. Ama yollarda herhangi bir sıkıntımız olmadı. Çok şükür. Çok güzel geldik. Yani hatta şunu da eklemek istiyorum. Sırbistan'da bir McDonald's'ta oturma izni falan vardı. Orada da karnımızı doyurduk ve yola devam ettik.
Yani bir saat önce benzinlikte durdum. Kahve alacaktım. Kahvemi aldım. Arabada 5 dakika oturup kahvemi içeyim dedim. Bir de brötchen yiyeyim dedim. Benim yanıma bir araba geldi. Aynı benim arabadan. Yanıma çekti. Oradan tabii ben bakıyorum ya, kadın indi. Gitti kahvemi aldı, affedersiniz, tuvalete mi gitti ne? Geri gelirken geldi benim arabaya bindi.
Bulgar Türk'üydü galiba. Geldi benim arabaya bindi. Bu bana baktı, ben ona baktım. Av av dedi. Çıktı gitti. Allah Allah dedim. Hem kendin biniyorsun hem de bana kızıyorsun dedim. Ben mi sana gel arabaya bin dedim. Biraz Türkçe biliyordu, Türkçe, Almanca. Dedim sen kendin bindin, bana ne kızıyorsun dedim. Ben mi seni arabaya davet ettim dedim. Tamam tamam dedi. Arkadaşı çıktı arabadan. Özür diledi, kusura bakma dedi. Biraz Türkçe biliyor, Türkçe. Bulgarlar tahminime göre. Bulgar. Ondan sonra işte böyle güleceğim kadar güle güle. Uykumu da açtı yani. Uykumu da açtı. Şimdi devam ediyor. Bunu anlatayım dedim size. Hadi hayırlı yolculuk. Allah'a emanet olun. Çok çok dikkat edin.
Merhaba İzin Yolu ailesi. Sırbistan'dan başımdan geçen bir olayı size anlatmak istiyorum. Sırbistan gümrüğünü geçtikten sonra bu kart çekimi gişeleri var. Bu para ödeme gişesi. Buraya gelmeden polis hemen pusuya yatmış. Orada yabancı plakaları durduruyorlar. Tabii ki beni de durdurdular. Ve beni durduktan sonra pasaportlarımızı istediler. Aldılar. Gittiler geldiler arabaya. Sonra arka camı açtılar. Açtık. Eşimin kucağında benim 9 aylık oğlum vardı. Dediler bebek taşımak yasak. Bebek koltuğunun olması lazım. Bu yüzden 5000 dinar cezanız var. Tamam dedik. Euro ile ödeyelim. Yok olmaz dediler. Hemen bankaya gidip saatin 4.30'unda hangi banka açık onu da bilmiyorum işin açıkçası ama bu bilinçli yaptılar. Tabii gülüyorlardı bize zaten orada. Dediler bankaya gidin, parayı bozdurun, getirin. Ondan sonra ben de buradan İzin Yolu ailesine aradım. Yani yazdım. Onlar sağ olsunlar bana çok yardımcı oldular. Hemen aradılar, ilgilendiler. O arada aklıma OVM geldi. OVM'ye gidip 5000 dinar yaptırdım. 60 euro 5200 dinar yaptı. Ve geri döndüm. Oradan parayı getirmek için 5000 dinara verdim. Dediler ki bankadan niye yapmadın? Ben dedim bankayı bilmiyorum, gidemedim dedim. Ondan sonra bana dediler ki ben polisim dedi. Benim de hakkım nerede dedi. 50 dinar daha ver dedi. Ben zaten hani o 200 yani 5200 dinar 60 euro falandı. Ben yani 59 lira o 5000 dinar yapıyordu. 59 euro. Ben dedim ki 200 dinar da aldım tabii dedim, sizin olsun dedim. Hani gülüyorlar bana. Ben tabii dalga geçtiklerini anladım. Yani dalga geçerekten bana ceza yazdılar. Yani tabii şey olarak şöyle bir durum var. Tabii ki de bebek koltuğu olması gerekiyor. Hani koltuğu var zaten, bebek koltukta oturması lazım ama biliyorsunuz ki bebekler durmuyor yerinde. Sürekli bir yerlere gitmek istiyorlar, emeklemek istiyorlar. Bizimki de tam emekleme çağındaydı. Neyse bu konuyu da böyle atlattık. Bu olayı da böyle. İzin Yolu ailesine tekrardan çok teşekkür ediyorum.